Rizeli Cevat Aydın ve eşi hayatlarının en büyük korkusunu yaşadı dün. Gece geç saatlerde meydana gelen heyelanda tek katlı evlerinin duvarı yıkıldı. Toprak ve kaya parçaları yıkılan duvardan mutfağa girdi. Yıldırım düştü sandık diyen yaşlı çift tedbir amaçlı evlerini tahliye ettiler.
Acil bir ses geldi. Ben düşündüm ki yıldırım bir şey vurdu buraya.
Evlerinin mutfak duvarı büyük bir gürültüyle yıkıldı. Rize'de yaşanan heyelan tek katlı evi bu hale getirdi. Toprak ve kaya parçaları yaşlı çiftin mutfağına doldu.
Şurası yıkılmış, burası artık görüyorsunuz. Evde iki kişiyiz. Hanımla ben. O da hasta, o da kanser hastası hasta. Ne yapacağımızı şaşırdık biz. Bundan sonra kalktık. Baktık ki burası bu şekilde olmuş.
Rize'nin İyidere ilçesinde dün gece saatlerinde heyelan meydana geldi. Şehitler Caddesi'nde bulunan Cevat Aydın'a ait tek katlı evin mutfak duvarı yıkıldı. Yamaçtan kopan toprak, kaya, taş ve dal parçalarının bir kısmı mutfaktan içeri girdi.
Artık masrafına şuraya buraya gidiyor yani.
Evde hasta eşiyle birlikte yaşayan Aydın büyük korku yaşadı. Sabahı zor eden yaşlı adamın ihbarı üzerine mahalleye AFAD, belediye ve polis ekipleri geldi.
Sabaha kadar bekledik, haber verdik işte belediye. Durum böyle yani. Yapacak bir şeyim yok.
Ekipler teknik inceleme başlattı. Ağır hasar alan ev tedbir amaçlı boşaltıldı.